Fatma Girik, Hülya Koçyiğit ve Türkan Şoray ile birlikte Yeşilçam'ın dört yapraklı yoncasından biri kabul edilen Filiz Akın, verdiği bir röportajda dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Sağlık durumundan bahseden Akın, röportaj sırasında merhum sanatçı Fatma Girik'i anmayı da ihmal etmedi. Sevişme sahneleriyle ilgili itirafıyla dikkat çeken Akın'ın açıklamasının ardından gözler Türkan Şoray'a çevrildi. İşte detaylar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Fatma Girik, Hülya Koçyiğit ve Türkan Şoray ile birlikte Yeşilçam'ın dört yapraklı yoncasından biri kabul edilen Filiz Akın, verdiği bir röportajda dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Postaya röportaj veren Filiz Akın, sağlık durumundan Fatma Girik'e pek çok konu hakkında açıklamalarda bulundu. Sağlık sorunlarıyla hayranlarını korkutan Yeşilçam güzeli son durumuyla ilgili şöyle konuştu. Şu an kendimi daha iyi hissettiğim bir dönemdeyim ama kendime çok dikkat ediyorum. Destekleriniz benim için çok kıymetli, hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Yeşilçam'ın sektörü değiştirmeye çalışan ilk kadın oyuncuları olduklarını aktaran Filiz Akın, Türkan Şoray, Fatma Girik, Hülya Koçyiğit ile tekrar bir araya gelse neler söylemek istediğini paylaştı. Ocak 2022'de hayatını kaybeden Girik için şunları söyledi. Her şeyden önce sevgili Fatma Girik'i ne kadar özlediğimi söylemek isterdim ona ve dört yapraklı yonca olmanın ne büyük bir lütuf olduğunu. Akın, dört yapraklı yonca içinde en iyi anlaştığı ismin Türkan Şoray olduğunu belirtti. Yeşilçam'da Türkan Şoray kuralları bir efsane olarak halk arasında konuşulurken Akın kendi kurallarından da bahsetti. Benim de kurallarım vardı diyen Yeşilçam yıldızı şu ifadeleri kullandı. Sevişme, öpüşme sahnesi çekmezdim. Bence bu tarz özel yakınlaşmalar oldukça duygusal ve iki insan arasında özel olması gereken temaslar. Kılık kıyafet de benim için oldukça önemliydi. Dekolte olacaksa da çok ufak ve zarif olmasını isterdim. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.